Yarım saate çıkacağım.
Yes. I was a biology teacher, science.
Adıyaman Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda, Adıyaman Üniversitesi Doçent Doktor Kahraman Yağız'ın bilimsel danışmanlığında Kültür Turizm Bakanlığı, Adıyaman İl Özel İdaresi ve Türk Tarih Kurumu desteklerle yürütmüş olduğumuz kazılarda bu yıl bir askeri falaraya denk geldik. Ve bu askeri falara büyük ihtimalle bir askere başarısı karşılığında verilmiş olan bir ödül olarak karşımıza çıkıyor. Veyahut da bir e, tören esasında e, özellikle zırhların üzerine takılan bir askeri falara ve e, biliyorsunuz geçen yıl milattan sonra yüz yirmi üç yılına ait bir e, askeri diploma bulmuştuk burada. E, bu, bu yıl ise yine e, askerlikle ilişkilendirilebilecek olan üzerinde Medusa başı bulunan bir askeri falara bulduk. Kazı çalışmalarımız bu yıl biliyorsunuz e, mozaikli yapıda e, ve e, Nekropolanın kuzeyinde ve merdivenli yapıda devam etmekte. Merdivenli yapı yaklaşık dört yüz elli metre uzunluğuna, e, uzunluğunda olup e, halakası devam ediyor ve sonunu görmediğimizden dolayı sonsuzluk merdiveni diye adlandırmıştık. E, mozaikli alanda ise iki galeri açtık ve bu iki galerinin e, açılmasıyla beraber oranda e, çok önemli bir taş ocağı olarak kullandığını düşünmekteyiz.
Çektim mi?